Yemeğimi e, bugün arkadaşlar e, iki çeşit yemek yapacağım. Aslında iki çeşit derken pilavla beraber üç çeşit oluyor. Yemeğimde şöyle göstereyim. Şöyle indireyim bir. Şurada kaç günden beri pişireyim pişireyim dedim. Dövme pilavım var. Yani yarma pilavı. Sizin dilinizde yarma, bizde dövme. Diğer tarafta da arkadaşlar e, anneme kuru fasulye yaramıyor. Yaramadığı için normalde ben bugün bamya yapacaktım. Dolaptan çıkarttım. Baktım bamya az, yetmez. Anneme kuru fasulye yaramıyor. Mustafa da bamya yemiyor. Rümeysa da kuru fasulye yemiyor. Dedim ikisinden pişireyim. Hangisi hangisini yerse. Annemin e, hem tansiyonunu yükseltiyor herhalde hem de kolesterolünü yükseltiyor arkadaşlar bana şey kuru fasulye. Onun için e, kuru fasulye yediği zaman rahatsızlanıyor. Dövme pilavını da koydum. Dövme pilavı da kuru fasulyeyle bamyeyle güzel gider diye düşündüm. Yaptım. Sabahtan ısladım fasulyeyi şu kadar. Dedim az olsun, öz olsun. Bir de bamya var zaten. Bamye ile beraber şey yaparım. Bir poşet etim vardı dolapta, onu çıkarttım. Düdüklünün içine birazını ayırdım. İkisini bir ilk önce haşladım. İkisini bir ayırdım. Sonra bamyayı koyacağımı geri biraz daha haşlayayım dedim. İçine su ekledim. Çünkü geç piştiği için et, onun için biraz daha haşlansın dedim. Yumuşak olsun dedim. Sizlerde neler var neler yok. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Biz böyle günümüz gün olup geçiyor arkadaşlar. Depremlerle, sallantıyla beraber geçiyor. Bugün yine oldu arkadaşlar beş nokta bir. O da tam böyle saat bir civarı mıydı? Ne öyle bir şeydi. Kardeşim aradı. Ne yapıyorsunuz dedi. Dedik dışarıda oturuyor. Deprem oldu dedi. Yok, bir civarı değildi. on iki buçuk civarıydı. Çünkü bir miydi? Ha, öyle bir şeydi. Birdi birdi he. Çünkü kardeşim dedi ki ne biz camideyken dedi oldu dedi. Gümbürt diye ses gelmiş. Onlar oradan şey yapmışlar. O da dedi ki ne biz camideyken oldu dedi. Siz hissettiniz mi dedi. Dedik he, mutfaktaydım ben o sırada. Eğer hani hızlanması daha devam etseydi bir şekilde dışarıya çıkmaya çalışacaktım. Niye derseniz çünkü olur da hani mutfak dolabı devrilir üstüme düşer. Çünkü burada erzak dolabı var, o devrilir üstüme düşer diye altında kalmayayım diye dışarı çıkmaya çalışacaktım. Gerçi ölüm Allah'ın emri, kaçacak göçecek yerimiz yok. Yani bir şekilde Rabbim bize verdiği canı geri kendisi alacak. Topraktan geldik, geri toprağa gideceğiz.
Dün işte arkadaşımla, arkadaşla şey yaptık, karşılaştık. Dedim ki ne yapıyorsunuz, nasıl ediyorsunuz dedi. Vallahi evden dışarıya çıkmıyor dedi. Eşi de yanındaydı. Ölüm her yerde yakalar dedi. Yani altta da olsan, üstte de olsan, çadırda da olsan olur ki çadırda mesela yer yarılır, içine girer. O ayrı mesele tabii ki. Bizimki de böyle arkadaşlar, böyle korkuyla morkuyla yaşıyor. İnan uykularımız haram oldu, psikolojimiz bozuldu. Her anımız böyle sallanıyor gibi hissediyor. Çekatta oturuyorum. Sallan. Çekatta dün oturuyordum. Hafif bir sallantı oldu. Ben ilk önceden acaba ben kendi kendim mi hani hareket ettiğimden dolayı mı sallandı dedim. Oysa ki yine deprem olmuş. Ee, kardeşimle yine konuştuk. O da dedi ki ne hissettiniz mi dedik. Hissettik. Yani ben dedim ki ne valla böyle böyle oldu dedim. Ne zaman oldu dedi. Dedim ben böyle kırk dakika falan önce dedim. Doğru doğru dedi. Burada da oldu aynısı dedi. Yani artçılar yüksek seviyede devam ediyor. beş nokta bir, beş nokta üç, beş nokta dört o civarlarda gidiyor arkadaşlar. Allah sonumuzu hayır eylesin. Şimdi diyorlar tehlike Adana'yla Kıbrıs'ta diyorlar. Bilmiyorum artık nasıl olacak. Allah'ın Rabbimin dediği olur. Rabbim nasıl isterse öyle olur arkadaşlar. Şu su şey olana kadar yaprak biberi de atayım da acısı biraz şey olsun. Şöyle şimdi bamyayı şey yapacağım, ocağa koyacağım arkadaşlar, onu kavurup onu şey yapacağım. Şu sıcak su gelsin biraz da. Kısın çamaşırlar, bulaşıklar şey vardı, beyazlar vardı, onları attım. Çocuklar banyo ettilerdi. Onları attım. Ondan sonra onları çıkarttım, serdim. Sonrasında annemin sırtları vardı. O da banyo etti. Ona şey yaptım. Çıkarttım sırtlarını, dedim atayım kurusun. O da gideceğim diyor. Oğlan gelmeyeceğim diyor. Burada götüreceğim diyor hastaneye diyor. Orada da hastane var mı yok mu o da bellisiz. O da diyor ki ne bulurum ben diyor. Oraya gidip gelmek diyor bayağı şey diyor, tehlike oradaymış diyor. Bilmem vallahi gelesileri var gibi de yok gibi de aynı. Artık nasıl edersek. Ben gelmelerini istiyorum. Gelin burada diyorum, hani evde çadırda rezil olur. Çünkü yeni gelin yeni yeni doğum yapacak. Kırkı çıkmadan, eskiden kırkı çıkmadan dışarı çıkartılmazdı. Şimdikiler öyle fazla şey yapmıyor da, aldırış etmiyorlar da. Eskiden öyleydi. Kırkı çıkmadan dışarı çıkılmazdı.
Dövme pilavı dinlendi mi güzel oluyor arkadaşlar. Pişip de dinlendiği zaman güzel oluyor. Onun için dedim erken pişireyim. Daha iftara nereden baksan iki iki buçuk saati var. En azından bari şu tencereye şuraya alayım. Sen şuraya geç bakayım. Sen de şuraya gel. Heh. Bu burada kavrulsun. Bu da kaynasın burada. Pilav da burada. Yavaş yavaş kaynıyor. Bunu da güzel yağla şehriye yakıp pişmesine yakın, suyunu çekmesine yakın pilavla şehriye yakıp ortasına gömeceğim. Ondan sonra şey yapacağım. Karıştıracağım sonrasında. İyi ki bunu da koymuşum arkadaşlar yazdan. Vallahi iyi oldu ya. Biberleri de koyduydum yazdan. Şöyle. Suyunu bayağı çekti de yağ da var içinde. Vallahi arkadaşlar içimiz artık korku oldu. Uykularımız haram oldu. Yatıyor mesela saat gece ikiye kadar oturuyor. Bu mahallede kesinlikle gece ikiye kadar kimsenin ışığı yanmazdı kolay kolay. Artık bakıyorum ki ne dışarıya çıkıyorum. Annem lavaboya çıkarken beraber bazen ben de çıkıyorum. Çıkıyorum bakıyorum ki ne ışığı e, yanmayan saat on birde yatan insanların bile gece saat ikiye kadar ışıkları yanıyor yani. Artık herkes ayrı ayrı odada yatmaya korkuyorlar. Herkes kapıya yakın yerde yatıyorlar, şey yapıyorlar. Vallahi gece ikiye kadar, geri geliyor üçe kadar oturduğumuz zaman oluyor. üçten sonra artık vücut dayanmıyor. Hani bir gün değil, iki gün değil. Aa, yirmi gün oldu neredeyse. yirmi güne yaklaştı. yirmi gün oldu neredeyse. Şey olduk, hani psikolojimiz bozuldu. Artık e, dayanacak direncimiz kalmadı hani.
Normalde e, geç de yatsak ikide üçte hani ben yatsam da bazen üçe kadar o, oturduğum oluyordu. Niye? Model çıkartıyordum, video çekiyordum. Oturduğum oluyordu ama en azından sabah geç kalkıyordum. Mesela saat onda, yeri geliyordu on buçuk, yeri geliyordu on birde kalktığım zaman oluyordu. Ama şimdi e, saat üçte yat, sekizde ayaktasın. E ne oluyor? Vücudun direnci düşüyor. Vücutta takat kalmıyor artık. Hep koştur koştur bir de ne oluyor? Bitiyor. Vücut iflas ediyor yani. Evde bir şey canın istemiyor yemeğe. Yani yemeği yapıyor ama inanın gerçekten onları düşürerek acı bizim acımız, ülkemizin acısı. Acıyı düşünerek ne yemek yiyesin geliyor, ne çay içesin geliyor. Aa, burada annem geldi geleli. Normalde ben çay demleyip de hani öğlen normalde çay demleyip de içmem. Hani sabahtan kalan, sabahtan şöyle saat onda falan kalktığımızda zaten Mustafa da geliyor. Öğlen içtiğimiz için geri çay içme gereği duymuyorum. Ee, ama şimdi erkenden şey yaptığımız için en geç hani dokuzda kahvaltı yapıyor. Bazen tost yapıyorum annem seviyor diye. Bazen işte kahvaltılık türleri hazırlıyor ne varsa. Allah ne verdiyse yiyor. Ondan sonra e, saat iki oldu mu annemin canı çay iç, istiyor. İki bardak çay kaynadığında içek diye. E, ne oluyor? Çay küçük çaydanlıktan demliyor. Artık dışarıda oturuyor güneşte. Hem dışarıda oturmuş oluyor hem de e, çayımızı içiyor. Orada ben de model falan çıkartırsam model çıkartıyorum. Artık nasıl edersek arkadaşlar bilmiyorum. Vallahi gelinin de gelesi var gibi yok gibi kardeşimin. Onlar herhalde tehlike burada diye mi gelesileri gelmiyor bilmiyorum. Artık nasıl olursa. Ben gelin dedim, teklifimi yaptım ama herhalde onlar korkuyorlar mı ne yapıyorlar? Çünkü birinciye yakalandı hani iki kere üst üste yakalanıp da sonrasında buraya gelmek, burada da yakalanmak herhalde onları korkutuyor. Çünkü o günkü olduğunda da milletin hepsi ne ara şey yaptım. Akşamki olduğunda Abdullah dedi ki anne dedi bir baktım dedi milletin hepsi dedi dışarıya koştu dedi. Benden niye oğlum dedim. Dedi deprem oldu haberiniz yok mu dedi. Benden kaç dedim. Ee, kaç dedi ya beş nokta bir mi dedi ne dedi. Bugün de aynı olmuş mesela. Artçılar yüksek şeyde devam ediyor. Daha herhalde içindeki gazı boşaltmadı. Mesela fırının sahibi fırında yatıyor adam. Çadır, çadır kurup çadırda şey yapanlar var. Karşı mesela şuraya çadır kurmuşlar. Şimdi dışarı çıkarsam size gösteririm. Oraya çadır kurmuşlar, orada şey yapıyorlar. Kimisi pikabın arkasını brandayla çevirmiş. Orada şey yapıyorlar.
Anneme yine de nefsi kalmasın diye bir kase vereceğim şeyden. Kuru fasulyeden. Çünkü nefis sonuçta ister istemez ağır şey yapıyor. Mercimek çorbası, kuru fasulye. Ee, ondan sonra mesela fazla şey dolmayı iki gün üst üste yediğinde mesela yaramıyor. Çünkü vücudu kaldırmıyor mu artık ne yapıyorsa, eskiden çok yeniyordu, hani çok yiyorduk. Annem mesela hemen sıkıştığı zaman da mercimek çorbası. Bir de annem eskiden pirinç de koyardı içine veyahut da şey koyardı, dövme atardı içine, pişirirdi sabah erkenden yerdik onu. Ablam arıyor, bacım sallandı mı? Abim arıyor, bacım sallandı mı? Dayım aradı, Erzin'de oturuyor, biliyorsunuz Erzin Hatay'ın ilçesi. Erzin'de oturuyor, yeğenim sallandı mı? Oh, Allah'ın beterinden korusun arkadaşlar. Türkiye'nin felaketi, Türkiye'nin ne derler hani asrın felaketi aslında. Asrın felaketi böyle devam ediyor. Rabbim beterinden korusun. Tuz da bitmiş içinde. Şeyin de tuzu var da, salçanın da tuzu var da buna tuz koymamız lazım. Şöyle içine bir tane de limon sıkayım. Ay, eğildiğim zaman başım ağrıyor. Bende de kolesterol mu var neci? Eğildiğim zaman kafam ağrıyor. Hı. Bu da böyle kaynasın arkadaşlar. Pilavıma da geri bakayım, elimi yıkayayım. Onun ağzını da kapatayım. Pilavımı da şöyle göstereyim. Bayağı pişiyor arkadaşlar şöyle. Daha var bunun pişmesine. Altını kıstım, dinlene dinlene pişiyor.
Bu da burada pişsin. Bu da burada kaynasın. Fasulye de kaynasın arkadaşlar. Sonrasında sofrada görüşürüz inşallah. Bir de dışarıyı göstereyim size. Oturduk arkadaşlar. Sandalyelerimiz burada. Annem buraya oturdu. Çaydanlığımız burada. Şurada benim video çekme yerim. Korkudan dışarıda çekiyorum artık, içeride çekmiyorum. İçeride çünkü tek başıma kalıyorum. Yatak odasında çekiyorum ben. İçeride tek başıma kalıyorum. Korkuyorum onun için. Oo, araba gelmiş oraya da nasıl göstereceğim ben size çadırı. Anca bir taraftan göstereceğim. Fırın. Millet kimi evde kimi evde değil, korkuyorlar millet artık. Korkudan kimse de kalmıyor evde. Bizim bura ana yol olduğu için arkadaşlar çatlak çatlak gitgide büyüyor mu, ne yapıyor? Ne geziyorsun orada? Ben seni içeriye koyayım, sen geri mi çıkıyorsun dışarıya? Ha? Ben seni içeriye koyayım, sen geri mi çıkıyorsun? Siz ne yapıyorsunuz? Hı? Acıktınız mı? Sizin bir şeyiniz de yok. Size gideyim de bir şeyler torlayayım toplayayım da getireyim bunları. Rümeysa, bu tarafa geç kızım. Şu marullardan şöyle parçala parçala da bunların önüne at hele. Hayvanlar iyice şey oldular. Aç kaldılar. Ne yiyorsunuz lan? Ay, tel, telden Allah'ıma gözükmüyor da şey yapıyor.
Parmağı vardı var ya böyle sevmekten.
Ne onun adı? Aşkım. Boynularına damlalarına damlattım arkadaşlar. Pire gelmesin diye. Damla aldıydık o zaman. Damlasını damlattım bunların pire gelmesin diye. Bak oradakini bıraktı, buraya geldi. Ha. Onların yediğini ağzından alacak.
Aldı zaten.
Bir ucundan bir yiyor, bir ucundan biri yiyor. <laughs> Ay, çadır. Çadırı gösterecektim size. Bakın karşıda çadır var iki tane arkadaşlar. Orada. İki tane yan yana, çocuklar da önünde.
Ha, ne hale geldi? Vay.
Arkadaşlar kuru fasulye valla çok güzel oldu. Çok güzel özleşmiş. Yeter mi sana?
Yeter yeter.
Hı. Çünkü yaramıyor ya onun için.
Az daha, az daha koy.
Rümeysa sana katayım mı şeyden?
Ona kalktım gene uykuya kalmışım ha zaten. Gözümü bir açtım buçuk saat. Çay bile yapmadım, su içtim anca.
Ha, şurada yirmi gün kaldı. yirmi gün sonra rahat rahat yersin.
Yorgunluktan aslında ha. Uykusuzluk. Vallahi uykumu tam alamıyorum. Of.
Karıştırsana kız.
Karıştırdım ana, yağ dibine çöktü onun. Yağlı oldu biraz.
Ne o?
Dövme pilavı.
Öyle karıştır da topaklanmasın.
Aslında şey suyunu fazla kattım herhalde.
La ilahe illa ente subhaneke kuntu minez zalimin. La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Allahümme erci binen nas. Subhanallah ve bihamdihi subhanallah.
Güya saat yedide geliyorum diyordu.
Kim?
Abdullah.
Adam, adam sabah namazdan kaldırdım lan, kaldırmam lan. Yatması bir oldu. Kıldım namazı diyor. Lan neden kıldın daha? <laughs> Ya da bana diyorsunuz hızlısın. Şey de diyor. Ne daha unuttum adını ya. Neydi?
Arkadaşlar buradan Kader ablama selam göndermek istiyorum. Kendisi yurt dışında oturuyor. Videoda bana selam gönder diye yazmıştı. iki üç günden beri unutuyordum. Ancak bugün fırsat bulabildim. Yani unutuyorum, daha doğrusu selam göndermeyi unutuyorum. Bugün ha?
Hastadan ne haber? Hastadan.
Hasta mı?
Adana'daki vardı ya.
Ha, onun, onunla konuşmadım epeyden beri.
Bir arasan aslında.
Ee, selam gönder diye söylemişti. Unutuyordum.
Tarlalar da çamur olmuş.
Bugün aklıma geldi, dedim bari selamı göndereyim. Arkadaşlar bamyemiz, dövme pilavı ve kuru fasulye pişirdim.
Ulan soğan.
Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Biber yok.